Merhaba, ben YouVizyon'dan Erdem. Ee, bu videoda iki limit sorusu çözeceğim. Aslında limit görünümlü türev soruları bunlar arkadaşlar. Ee, sınavda l'hopital kullanamıyorsanız ve bu soruların triğini bilmiyorsanız imkansız çözemezsiniz. Şöyle e, soruları bir sınır çizeyim. Şimdi bunların triği ne? Ya da ne alaka trikle diyeceksiniz. Şu. Şimdi türevin limitle bir tanımı vardı değil mi? Biliyoruz bunu. O da şu. Limit h sıfıra giderken f x artı h eksi f x bölü h. Bu bize bir fonksiyon türevini veriyordu. Her noktadaki e, türevini bulabiliyorduk bununla. Bunun özel hali neydi? Yani bir noktadaki türevini nasıl buluyorduk? Mesela x eşittir a'daki türev olsun. Şöyle. Limit h yine sıfıra giderken f a artı h eksi f a bölü h. Değil mi? Biliyorduk. X yerine a yazdık sadece. Şimdi bu tanıma alternatif bir tanım daha var. Yani bir noktadaki türevi bulmak için başka bir formül daha var. O da limitli. O da şu. Limit x a'ya giderken f x eksi f a bölü x eksi a. O da bu arkadaşlar. Sorularla ilgisine gayet de ilgili. Gördüğünüz gibi şuradaki fx bir e, fonksiyon, nasıl olduğu önemli değil. F a bir e, sayı, a da bir sayı. Şimdi şuradaki fx'i buradaki arcsinüs x'e, f a'yı da pi bölü üçe benzetebilir miyiz? Benzetiriz. Nasıl? Gördüğünüz gibi x de a'ya gidiyor. A'mız kök üç bölü iki. Şimdi fx eşittir arcsinüs e, x olsun diyorum. Şu formüle benzetiyoruz ya. Peki f kök üç bölü iki nedir? Arcsinüs kök üç bölü iki. O pi bölü üç arkadaşlar. Yani sinüs pi bölü üç kök üç bölü iki bildiğiniz gibi. Arcsinüsünü alınca kök üç böyle geliyor. Yani bu ifade ne demek? F'in türevinde a yazın demek değil mi? Hani bir noktadaki türevi buluyoruz dedik ya. O zaman şimdi bu e, gayet benziyor değil mi bunlar?
Biz arksinüs x'in türevini alıp yerine kök üç bölü iki yazarsak bu limiti bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Trick buydu. Ee, gayet güzel bence. Ve bilmezseniz ve l'hopital'de yasaksa sınavda e, gayet çok zor çözümlü. Yani ben bilmiyorum başka çözüm var mı? Böyle. O zaman arksinüs x'in türevi nedir? bir bölü kök içinde bir eksi x kare tabii ki. Bu x yerine sadece kök üç bölü iki yazmak kaldı artık. F'in türevinde kök üç bölü iki. O da nedir? bir bölü kök içinde bir eksi üç bölü dört. Nedir? bir bölü kök içinde bir bölü dört. O da iki yapıyor galiba. Bu limit ikiye eşitmiş arkadaşlar. Şu limit tanımından benzeterek yaptık. Ee, trick'i buydu. Bu da aynısı. Buradaki fx beş üzeri x artı iki, fa beş üzeri dört, x zaten x, a'mız da iki. O zaman fx beş üzeri x artı iki ise biz neyi bulacağız? F'in türevinde iki. Asıl soru budur. Ne kadar basit değil mi şu an? Ee, ben şu üstellerin türevini direkt bilmiyorum. Şöyle yapıyorum. Yani her seferinde uğraşıyorum bununla. beş üzeri x artı iki eşittir y ise her tarafı ln'e bölelim. X artı ln, her tarafın ln'ini alalım. X artı iki çarpı ln beş eşittir ln y. Her iki tarafın türevini alırsak sağda ne olur? Y'nin türevi bölü y. O da nedir? Buranın türevini alalım. Ln beş çarpı e, bir, x artı ikinin türevi birdir. Artı ln beşin türevi sıfır. O zaman y'nin türevi nedir? Ln beş çarpı y. Y neydi? Şuydu. Ln beş çarpı beş üzeri x artı iki. Yani f'in türevinde x ln beş çarpı beş üzeri x artı ikiymiş. Biz sadece ne yazacağız? X yerine iki yazacağız. O da ln beş çarpı beş üzeri dört yapar arkadaşlar. Bilince çok basit. Bilmeyince e, saç baş yolduran tipten bir soru tipi. Yani bu kalıbı aklınızda tutun. E, gerçekten işe yarıyor. Yani l'hopitalsiz sorularda. Teşekkürler.